Ve böyle yanaklarımızı, hatta kulaklarımızı on dakika buhardan faydalanabildiğimiz kadar faydalanacağız. Hatta dışarıda e, olduğumuz için yapam- yapamıyoruz. Mesela evde de e, böyle ben bağrımı falan da açıyorum. Çünkü buralar da bizim için çok önemli. Buralarımı bile tutuyorum. Elinizi, ayağınızı. Bunu günde kaç kere yapacağız diye soruyorsunuz. Günde iki kere, üç kere dışarı girip çıktıkça çok rahat yapabilirsiniz. Ama dışarı çıkarken mutlaka burun deliklerinize ozon sürün. Geldiğinizde de buharınızı yapın. Bir beş dakika bunu yapmanız bu şekilde yeterlidir.
Kesinlikle.
Değil mi? Harika.
Harika bir şey.
E, maske sonrası mutlaka aynı şekilde e, yine anlattığımız bu şekilde ozon buharını tekrar da e, yapıyoruz.
<laughs>
Yani maske sonrası buharımızı yapıyoruz. Artan suyumuzu ne yapacağız diye çok soru geliyor. Artan e, suyumuzu da soğuduktan sonra çiçeklerinize dökebilirsiniz. E, kötü kokan bir lavabo giderine dökebilirsiniz. Yani çiçekleriniz coşacaktır, emin olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Antalya'dan sevgiler, saygılar.
Görüşmek üzere.